Zülal Kalkandelen, Türkiye emperyalizmin kıskacında. Erdoğan'ın 6 yıl sonra Beyaz Saray'da Trump'la görüşmesi tarihi skandallarla geçti. Önce ABD Dışişleri Bakanı Mark Rubio, Erdoğan hakkındaki bir soruyu bu liderler Trump'ın kapısında sıraya giriyorlar diyerek yanıtladı. Ardından ABD'nin Ankara Büyükelçisi Tom Barrack'ın ağzından bir konferansta şu sözler döküldü. Türkiye bir demokrasi ama biraz otoriter. Erdoğan 71 yaşına geldi. Başkan Trump dahice bir şekilde çözüm olarak ona meşruiyet vermeliyim dedi. ABD yönetiminin Erdoğan'ın meşruiyetini sağladığını düşünmesi Türk halkına hakarettir. Türkiye'de bu sözlere çok sert tepkiler gelince Barrack geri adım attı ve sözlerinin Türkiye'nin iç işleri bağlamında değil, ABD kamuoyu karşısında meşruiyetle ilgili olduğunu söyledi. Bu ne demek oluyorsa. Skandallar Beyaz Saray'daki görüşmede devam etti. Trump, Erdoğan'ı eliyle işaret ederek hileli seçimleri herkesten daha iyi o bilir dedi. Türkiye'de yargı bağımsızlığı olmadığını, Rahip Brunson 35 yıla mahkum edilmişti. Erdoğan'dan istedim. O da rahibi serbest bıraktı. Bunu unutmam diyerek anlattı. Ama bunu yaptırmak için Erdoğan'a binlerce kişinin öldürülmesinden sorumlu tutulmak istemezsiniz. Ve biz de Türk ekonomisini mahvetmekten sorumlu olmak istemeyiz. Ve bunu yaparız. Sert adama oynama, aptallık etme diyen tehdit dolu bir mektup yazdığını söylemedi. Ve Erdoğan dünyanın ağası rolüne soyunan Trump karşısında bu saygısızlıklara hiçbir müdahalede bulunamadı. Erdoğan'ın yapabileceği en iyi şey Rusya'dan petrol ve doğalgaz almamaktır diyen Trump, Türkiye'nin dış ilişkilerine müdahale etti. Bu görüşmeden sonra Türkiye'nin ABD'li Mercuria şirketiyle 43 milyar dolar değerinde 20 yıllık bir LNG anlaşması imzaladığı açıklandı. Gazze'de soykırımı sürdüren İsrail'in en büyük destekçilerinden Boeing firmasından yüzlerce uçak siparişi verildi. Bahçeli'nin Erdoğan'ın ABD seyahati öncesinde Türkiye, Rusya ve Çin'den oluşacak TRC ittifakını önermesini ve Erdoğan'ın bu sorulunca takip edemedim diyerek geçiştirmesini Cumhur İttifakı'nda ayrılık olarak değerlendirenler herhalde bunun Beyaz Saray'da Erdoğan'ın elini güçlendirmek için yapıldığını artık anlamıştır. Trump'a F-35 konusu sorulduğunda hemen halledebiliriz ama önce Erdoğan bizim için bir şey yapacak dedi. Erdoğan'ın Halkbank'la ilgili bir iyilik istediğini söyledi. Belli ki yoğun pazarlıklar döndü. Hepsini bilmek Türk halkının hakkıdır. Görüşmede Heybeliada Ruhban Okulu'nun açılması da gündeme geldi. Erdoğan, Fener Rum Patriği Bartolomeos ile görüşeceğini vurguladı. Bu Lozan'ı çiğnemektir ve 1924 tarihli Tevhid-i Tedrisat Kanunu'na aykırıdır. Yandaş medya istediği kadar halkı aldatmaya devam etsin, gerçekler Türkiye adına küçük düşürücü.
Trump'ın kapıda Erdoğan'ı beklemesi ya da sandalyesini çekmesi gibi göstermelik şovlara değil, Amerika'nın Türkiye'den taleplerine bakılırsa kapitülasyonları hatırlatan dayatmalar söz konusu. Trump bir tüccar tavrıyla 100 milyar doları bulan anlaşmaları Türk halkının sırtına yükledi. Kim bilir başka ne sözler aldı. Her ağzını açtığında tepki toplayan Barack ise Beyaz Saray'da da boş durmadı. Basınla konuşurken Orta Doğu diye bir şey yok aslında. Önce birey var, sonra aile, köy, kabile, toplum ve din. En son olarak da ulus geliyor. Bu yüzden buna bir illüzyon diyorum. 27 farklı ulus, 110 farklı etnik grup siyasi kavramlara nasıl uyum sağlayacak diyerek bir kez daha ulus devlete karşı çıktı. Anladınız mı şimdi niye emperyalizme direnerek halk egemenliğine dayalı ulus devleti, Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Atatürk'e düşman olduklarını? Öyleyse Atatürk'ün 1922 tarihli bir sözüyle yanıt verelim. Hangi istiklal vardır ki yabancıların nasihatları ile, yabancıların planları ile yükselebilsin? Tarih böyle bir olay kaydetmemiştir. Ey emperyalistler, öğreneceksiniz. Türkiye'nin kabile devleti olmadığını göreceksiniz.